Ekibi yeniden topluyorum. Görülecek ince bir hesap var.
Aslında bizimki mahallenin namusunu kurtarmak gibi bir şey.
Madonna'nın konserini basacaksınız da ne olacak?
Ya elin gavuru ülkemize geliyor, konser verecek.
Bütün dünya Türk müziği dinleyecek.
Ya biz haydut muyuz ya? Biz haydut muyuz Madonna'yı kaçıracağız?
Ben bunlar sadece filmlerde olur zannediyordum oğlum.
Git buradan. Git dedim sana.
Bu kız dediği Madonna oluyor değil mi Mercan abi?
Bu o mu? Güzel.
Tamam, bu işi yapacağız.
Ben hep sana aşık kaldım.
Musiki uğruna şu lağımın içine de girdim ya.
Hemen çıkın oradan, peşinizdeler.
Ne durdurabilir ki bir erkeğin kalbini? Çok uzaktaki bir kadından başka.
Ya kim bu Madonna? Delireceğim ha. Tanımıyorum herifi ya.